De ne olsun? Yayın olsun. Tamam mı? Bunu ben anlayabilmem için yapıyorum buna. Tohum da seed de habela gulabela habelaga. Minimum 5 karaktermiş ha. Yayın olsun o zaman. Yayın. Yayın dünyası. Twitch'ler yaylası. Hep aynı şeyler oğlum. Bunlar çok şey. Yayın iyidir yayın. Evvel zaman önce Tanrı Baba Odin dünyaları bir araya getirdi. Düşmanlarını alt ettikten sonra onları 10. dünyaya sürerek hapislerini tutan dalları dünya ağacına bölüştürdü ve bu sürgün yerini başıboş şekilde sürüklenmeye bıraktı. Yüzyıllar boyunca bu dünya tekinsiz bir uyku halindeydi ama yitip gitmedi. Buzul çağlar geçerken tanrılar görmeden krallıklar bir bir yükseldi ve aynı şekilde kayboldu. Odin düşmanlarının tekrar güçlenmeye başladığını duyduğunda Midgard'daki savaş meydanlarına Valkürleri gönderdi ve en güçlü düşman savaşları bulmalarla bu dünyadan göçüp gider Valheim'da. <laughs> Yetişemedim. Evet, böyle bir yerdeyiz. Bu ne? Hugin, konuş. 10. dünyaya hoş geldin savaşçı. Benim adım Hugin. Ve buraya yolculuğumda rehber... Lan! Yürü git lan. Yürü git lan. Gel lan buraya. Bak kaçıyor bir de. Greyling. Tamam öldü. Tamam dur. Ha, neredesin? Hugin gel buraya. Yakından incelediğinde bu taş ilk avın Etrikrin çağrı yerini konumunu gösterir. Etrikrin güçlü bir yaratık olduğu için ona alt etmeye kalkışmadan önce düzgün şekilde silahlanmalısın. Tamam Hugin'cim. Nasıl oyun ama grafikler 500 MB lan bu oyun. Bu ne? Bunları alabiliyoruz mu? Aha dal. Al. Hop dal aldık. Ne diyor? Ahşap, sopa ve meşalenin üretimi açılmış. Güzel. Şunu yırmıklayayım. Bir şey geliyor mu? Ama stamina gidiyor ama ya. Gelecek herhalde. Yeteneğim gelişti. Silahsız. Daha mı iyi yırmık atıyorum artık yani? Bir atıştırmalık buldum ve bu atıştırmalığı tüketerek sağlığını ve kondisyonunu geliştirebilirsin. Çok geçmeden tekrar acıkacağını unutma. Tamam. Ne bu? Çilek. Aa sağ tıkladım direkt yedi lan. Daha fazla ahududu yiyemezsin. Ahududuymuş. Mantar yiyeyim. Tamam mantar da yedim. Eminim nesneleri aldığında her şey eski haline dönecek. Küçük kardeşin Mümin mi? He, Munin. Munin'in dediğine göre ahşap ve taş kullanarak taş balta üretebiliyormuşsun. Şuradakiler taş mı lan? He, indim dereye taş bulamadım bak. Aa buldum. Taş mı? Evet, çakmak taşı. Vallahi indim dereye taş bulamadım. Oğlum çakmak taşıyla normal taş farklı mı? Aa farklı. Aa indim dereye başka bir şey buldum. Bu ne? Nek buldum. Gel lan buraya. Oha tek attım oğlum. Oğlum nasıl bir yumruğum var benim? Nek kuyruğu.
İndim dereye neh bulamadım. İndim dereye taş buldum. 5 oldu mu? Oldu. Heh. Şimdi taş baltayı üret bakayım. Tamam üretti. 2'ye mi basacağım? Aha tamam. Şimdi taşlardan taş çıkarabiliyoruz mu? Bakayım. Ah. Oduna vuruyor lan bu. Kayın ağacı. Spamlıyorum ama. Aha yıkılıyor. Üstüme düşmesin. Abo. Lan. Hani var ya baltayla. Ben bir vikingim ve seni baltayla keserim ha. Beni hasta etme. Aha gel la buraya. Geyik. Aman geyikler bir tık hızlı galiba. Evet geyikleri yakalayamıyoruz. Gel lan buraya. Ben bir vikingim ama staminam bitiyor. Nasıl vikingim ben? Viking dediğin yorulmaz oğlum. Burada bir şeyler bir şeyler. Bu ne? Yetenekler. Oha baksana yetenekler var. Bak baltalar, odun kesme, sopalar görüyor musun? Bunlar hep gelişiyor. Koşma, silahsız. Çekiç mi üretsek? Ne işe yarıyormuş? Elinde bu varken devasa salonlar ve kudretli surlar inşa edebilirsin. İyi. Zombi yok oğlum bunda. O başka oyun. O şey Seven Days to Die o. Aha. Abi anasını ağlattım onun ha. Abi şu oğlum grafikler harika lan. Müthiş lan. Hani Minecraft gibi düşün işte ya. Bosslar var. Bosslara gideceğiz güçlenip. Dedi ya şey Kuzgun dedi ya başta. Aha şurada bir yer var. Bak burası tam da kurulmalık güzel genişçene bir yermiş ha. Gel lan buraya oğlum sen niye kaçıyorsun benden ya? İki atıyorum ha. Bayağı iyi ha. Oğlum acayip acayip iyi gözüküyor da gece çok mu karanlık? Parlaklığı açayım biraz. Geceleri hava sıcaklığı düştüğünde veya ıslandığında soğuktan etkileneceksin. Bu durum kondisyon tazelenmesini azaltır. Bu durum başına geldiğinde açık bir ateşin başına sığınmak elindeki en iyi seçenektir. Elimde ateşle geziyorum. Olmaz mı abi? O ne lan? Aa başka bir şey geliyor. Dur şeyim yok, iskelet. Oo bu beni öldürür mü lan? Canım. Oha tek attı lan. Oo, tek attı oğlum. Nasıl doğacağız şimdi? Bu oyun ne diyor? Bence bu oyun Minecraft gibi uzun ömürlü olmaz. Oğlum Minecraft bir efsane zaten. Sen niye bütün o Minecraft'la kıyaslıyorsun ki bu oyunu? Da o iskelet gitmiş midir acaba? Şurası benim ölüm şu herhalde.
Oğlum iskelet inşallah gitmiştir ya. Yo, şurada bir şey var. İskelet mi o? Aha, C'ye bastım lan. Aha, geliyor gene ya. Beni gene öldürecek. Böyle açıktan alsam. Açıktan alıp eşyaları alıp kaçsam diyorum. Şöyle. Salla beni. Nasıl alacağımı da bilmiyorum eşyaları. Geldim. E aç. Aldım mı? Eşyalar kurtarıldı. Tamam, kaç. Üretim. Tezgah. Koy abi. Dur. Koy abi. Tezgaha koyduk. Tamam. Zemin. 1. 2. Oğlum birleşmiyor mu bu? Aa, böyle döndürebiliyorum. Orada sabah oldu herhalde. Ha, birleşti. 2. Ha, anladım şimdi. Ama bu biraz zor olmuş. Aa dur. Yanlış oldu. Bağlan bakayım şuna. Tamam. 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 Ahşap direk. Şundan bir tane ver bakayım. Oğlum sis ne ya? Bunu bunun altına koyabiliyor mu? Tamam, koydum. Evet, fena olmadı ha. Kuşa yem su koydum. Oğlum sizde de her türlü hayvan var ha. Ahşap duvar. Ya oyunun build mantığı iyiymiş bu arada ha. 1 2 3. Sadece şu yakalama eksik malzeme mi? Aha, odun bitti. Şunu yıkalım. Kayın. Karlı kayın ormanında. Hayvanat bahçesi AFK gene. Nereye gidiyor oğlum sürekli AFK'ya? Oğlum oyun oynayacağız dedik şurada. Allah, ölür müyüm? Ölebilirim. Öldüm mü? Ölmedim. Vallahi. Oğlum oyun var ya mükemmelmiş ya. İndirin şunu gelin işte ya. Ben bayıldım yani. Nereye gidiyorsun lan? Lan. Oğlum dur. Ana bastı gitti oğlum. Oğlum orada iskelet vardı. Lan. Hala gidiyorlar oğlum. Lan gelin oğlum buraya. Dur sen dur, hadi dur. Heh, durdu. Oha üstü. Kütük bana hasar verdi. Kır abi. Biraz zor kırılıyormuş ama ha. Oha. Yok ettim. Abi koskoca Vikingim yani ben tabii ki de. Aha bu iskelet burada. Çekil lan. Sal beni. Koşamıyorum. Bırak beni. Geliyor mu lan hala? Ulan geliyor vallahi. Koş lan. Vallahi hala geliyor ya manyak.
Ben de onun yanına base kurmuşum ya. Oo, bir de şekilli vuruyorum ha. Böyle. Böyle bir böyle çakıyorum, bir böyle çakıyorum. Bir şöyle çakıyorum. Tam bir Vikingim ya. Vikingim. Şimdi burada merdiven varmış. Aha. Bunu buraya koyamıyoruz mu? Aha, koyuyoruz valla. Koydum. Abi Witcher başta seversin bence. Witcher bende var. Oynadım biraz da ya Witcher'ı yayında oynamam ya.
Ben de oynuyorum.
Hoş geldin.
Ben ne güzel Witcher oynuyorum değil mi?
Evet, Tosa Coin o Witcher. Witcher yayın oynamam. Artık herkes biliyor Witcher abi. Kimse izlemez Witcher. Until Dawn korku oyunu Beyond the Souls'ta hiç sıkılmadan garanti veriyorum. Olabilir abi. Olabilir yani. Ben oyun oynamayı zaten seven bir adamım. Bakmayın sürekli gitar çaldığıma. Bayağı gamer'ız yani. Yani anladın mı yani? Şimdi bizim yatak yapmamız gerekiyor. Tamam, yatağı da koyduk. Ama waypoint atmak gerekiyor mu? E sahiplen. Aynen, yatağa çatı gerekiyor. Bir de çatı yapacağız. Ne diyorsun Hugin? Geceyi yatağında uyuyarak geçirip dinç ve enerjik... Aa güzel, geceyi atlayabiliyoruz Minecraft gibi. Şekilde evindeki olmazsa olmazlardan biri de eşyalarını depolayabileceğin sandıklardır. Keşif yaparken talihsiz bir durum yaşama ihtimaline karşı yedek ekipman bulundurmak her zaman yararına olur. Abi Discord'a göz atsana, özelden bir şey yazdım. Bakayım. Şimdi çatı mı yapmamız gerekiyormuş? Tamam, git buradan. Kuş gider misin yatağımdan? Vallahi vururum ha. Yürü git. Çatı yap diyor bana şimdi. Çatı. 3. Sağ tıkla. Üretim. Yapı. Çatı. Saman çatı. Bu ne? Saman çatı 45 derece. Saman çatı 45 derece. Dış köşe bir şeyler. Yalnız build mantığı bayağı rahat ha. Sevdim ha. Et pişirmek lazım da et nereden bulacağız? Bir tane şu kuyruk var galiba. Nek kuyruğu. Çiğken yenmez ama pişirildiğinde oldukça lezzetli bir atıştırmalık olur. Ama atıştırmalık olmasın, ana öğün olsun abi. 3 dedim. Ve kaldığı yerden devam ediyor mesela. O da çok iyiymiş. Tamam. Tamam. Şimdi yatağa sahiplenebiliyor muyum? Canlanma noktası belirlendi. Güzel. Güzel. Şimdi de kapı yapalım buna. O gerisini sonra yaparım, dur. Koydum. Ha tabii oraya. O ne lan? Çekerim bak baltayı, Vikingim. Tamam, çek bunu. Bir tane daha şundan ver. Nasıl olacak? Olmuyor. Aç.
Tamam. Gel 3. Heh. Üzerine koyamıyor mu oğlum? Koyarsın koyarsın. Koyamıyor lan. Heh. Tamam. Oğlum bayağı iyi oldu be. Kapat. Bu yanları da kapatmak lazım tabii. Peki şimdi bunun çatısına ne yapacağız? Minecraft copy paste büyüktür. Minecraft copy büyüktür. Paste büyüktür. Change name büyüktür. Büyüktür değil herhalde. Sen onu ok yapmışsın Valheim. Ne Minecraft fanı çıktım be oğlum. Lan Minecraft güzel oyun, bir şey demedik. Ama bu da bayağı yani arada başka şeylerde oynamak gerekiyor yani. Bunu buraya koyabiliyor mu? Koyamıyor mu? Bunu koyamıyor ki buraya. Nasıl olacak? Bu nedir ya? Yok bunu koyamıyorum ya. Niye ki acaba? Gene gece oluyor. Gece olunca uyuyabiliyormuşuz. Uyu bakayım. Yatağın yakınına ateş gerekiyor. Ne diyorsun ya? Tam ateş de craft et abi. Her şey et. Ateşi de nasıl craft ediyoruz acaba? Buradan mı? Mobilyadan mı? Bu ne? Sandık var. Yapı, üretim. Aa, buradan herhalde. Bu ne? Pişirme istasyonu. Diğer. Aha bu. Ateş, kamp ateşi al. Yapmıyorsun. Niye yapmıyor? Tamam, buraya koydum. Niye oraya koysa çok yatağa yakın olsun diye ya. Hah, uyudu. Aha, zız dinleniyorsun. Evet. Ne sandın? Bir kez daha elinde babanın baltasının ağırlığını hissederek savaşçılarına önderlik ediyorsun. Dudaklarındaki savaş naraları bilmem ne falan.